Huawei Y5.
Samsung J7.
Huawei.
Xiaomi.
Yıllardır Türkiye'nin gündeminde olan yabancı dil sorunu Google Trends verilerini incelediğimizde tam karşımızda duruyordu. Türkiye'de tam 400.356 kişi rakip telefon markalarını Google'da okunduğu gibi yazarak arıyordu. Buna karşılık Oppo yazıldığı gibi okunuyor, okunduğu gibi yazılıyordu. Biz de bu güçlü sosyal veriyi kampanyamızın merkezine koyduk. Rakip markaları satın alma eğilimindeki hedef kitlenin rotasını bir arama motoru kampanyasıyla Oppo'ya çevirdik. iPhone, Huawei, Xiaomi, LG gibi arama hacmi en yüksek olan anahtar kelimeleri ayrı ayrı hedefleyerek yaratıcı metin setleri hazırladık. iPhone yazanlara yazması kolay, kendisi şık dedik, Oppo Reno 4 Pro'yu önerdik. Huawei yazanlara yazarken zorlanma, teknolojinin sınırlarını zorla dedik, Oppo Find X2'yi tavsiye ettik. Xiaomi yazanlara konforu yazılışından belli dedik, Oppo A91 ile tanışmaya davet ettik. LG yazanlara da nasıl yazıldığıyla oyalanma, oyunlarda tarih yazmaya başla dedik, Oppo A73 ile kazanmanın yolunu gösterdik. Etkili bir medya kullanımının sonunda CTR oranı artış göstererek %7.3'e yükseldi. Reklamlarımıza tıklayan kişilerin web sitemizde vakit geçirme süresi %85 arttı. Google'da rakiplerimizin önüne geçmek en az Oppo yazmak kadar kolay oldu.